Elbistan Ziraat Odası Başkanı Sayın Mehmet Ali Bulut var. Sayın Bulut merhaba.
Merhaba efendim, günaydın, hayırlı yayınlar, iyi günler.
Teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim öncelikle sizin şahsınızda Kahramanmaraş'taki bütün üreticilerimize de.
Teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun.
Maalesef ülke gündeminde ülkemizin birçok yöresinden gelen don felaketi haberleri var. Kahramanmaraş'ta bunlardan biri. Konuya ilişkin detayları sizden almak isteriz. Buyurunuz.
Efendim bilindiği gibi 29 Mart'ı 30'a bağlayan gece çok şiddetli bir rüzgarla beraber don olayı oldu.
Evet.
Elbistan büyük bir araziye sahip. 2 milyon 500 bin dekar araziye sahip olan Elbistan'da 90 bin dekar arazide kayısı ağacı mevcut. Yani 1 milyon 200 bin kök kayısımız var.
Evet.
Tabii kayısı denince Malatya denir de bizim de işte Elbistan 3 tane Malatya ilçesine sınır. Yani Darende, Doğanşehir, Akçadağ gibi sınırlarımız bu ilçeler.
Evet.
Biz de kayısıda zaten Malatya'ya veriyoruz ağırlıklı kayısımızı ama dediğim gibi maalesef erken çiçek açmadan da mütelefir oldu.
Evet.
Bizde normalde Nisan 12-15 arasında çiçek açardı. Kış aylarının normal soğukluk seyrettiği zaman ama maalesef bu sene bilindiği gibi sıcaklıklar normal mevsimin üstünde seyrettiğinden dolayı 20 Mart'ta çiçek açmaya başladı bizim kayısılar.
Evet. Evet.
Bundan dolayı da tabii ki o sert rüzgarın veya sıfırın altında yükseklerde 12, tabanlarda 8 düşmesinden dolayı zaten çiçek dönemi sıfırın altında 2'ye 3'e düştüğü zaman da yakma durumu olur da ama bazen işte duldalarda, enginlerde kalabilirdi.
Evet.
Ama maalesef sert düşüşler, sıfırın altında soğuklar bizim de kayısılarımızı hemen hemen bitirdi.
Evet.
Zaten dediğim gibi bizim şu andaki fiyatlara göre 40-50 milyon TL'lik bir çiftçinin zararı var.
Evet.
Efendim zaten bakanımız Malatya'ya geldiydi tarım fuarına.
Evet.
Orada da Öznur Çalık Hanım falan da bu şeyleri milletvekilimiz, Malatya milletvekili kendisine iletildi. Kendisi de not aldı.
Evet.
Temennimiz o ki bu çiftçinin mağduriyetinin giderilmesi. Zaten bilindiği gibi kuraklıktan dolayı hububatlarda da sıkıntı var.
Evet.
Kırsal kesimlerde.
Maalesef.
Yani bu şekilde olursa Elbistan'da zaten ağırlıklı tarım kuraklıkta yapılıyor. Hiçbir tane barajımız bitmedi. 3 tane baraj projemiz var.
Evet.
Maalesef bitmedi. Bundan dolayı büyük bir zararımız var. Tabii tarsıma yaptıran arkadaşlarımız, çiftçilerimiz olmuş ama şöyle de olmuş.
Evet.
Tek şeyde yapmış, tek doluya yapmış adam.
Dolu yaptırmışlar değil mi?
Yani tek doluya yaptırmış.
Dolu riskini kapsama aldırmışlar.
Yani daha öncelerde hani dolu sıkıntısı olurdu bu bölgelerde, sağanak yağışlarda.
Evet. Evet. Evet.
Maalesef havaların da iyi gidişinden dolayı çiftçi buna aldandı. Tek doluya yaptırmış, birkaç tane işte şeyleri yangındı, seldi veyahut da don olayı da yaptırmamış.
Evet.
Bundan dolayı da çok mağdur olacaklar.
Evet.
Tabii temennimiz devletimizin buna el atması, en azından borçlarımızın ertelenmesi. Hatta birkaç sene önce Malatya'da dekar başına böyle bir normal bir para ödendiydi. Doğrudan gelir desteğinin dışında veya mazot gübrenin dışında.
Evet. Evet. Evet.
Temennimiz devletin el atması, bu çiftçilerin mağduriyetinin bir nebze de olsa giderilmesi temennisindeyiz.
Elbette.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Bizi Türkiye, yani bizim sesimizi duyurduğunuz için.
Biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hasar tespit çalışmaları devam ediyor değil mi Sayın Başkan?
Tabii efendim, ben zaten pazartesinden itibaren ayın birinden itibaren kaymakamlığa dilekçemi yazdım. İlçe tarım müdürlükleri de şu anda biz de zaten kendi oda olarak özel bir tespit yaptık ama tabii bizimki geçersiz.
Evet. Evet.
Biz onu not olarak aldık.
Evet.
İlçe Tarım Müdürlüğümüz de şu anda tespitlere devam ediyor. İnşallah raporlar çıktığı zaman da ilgili mercilere biz bunu yetiştireceğiz.
Evet.
Gerek bakanlığımıza.
Bu çok önemli çünkü artık şu aşamada öncelikle yapılması gereken bu hasar bildirimleri ki tespitleri yapılabilsin. İlerleyen günlerde de umut ederiz devletimizden gelecek açıklamayla, hükümetin alacağı kararla da çiftçilerimizin zararlarının biraz olsun giderilmesi yönündeki kararı bekliyoruz.
Temennimiz o efendim.
Peki.
Temennimiz o. Ben size de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz bir kez daha.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
İyi günler efendim.
Sağ olunuz.